Lan bu Jully değil mi? Yanında ne erkek var? Ve yanında erkek neden var, elini tutuyor? Lan bu benim sevgilisi ise bunu yedim. Dur lan, geliyorum buraya Jully. Şimdi bunu yeme, bunun kellesini koparmadım mı? Ee, e, Jully, bu arkamızdan geleni tanıyor musun? Yoksa bu öylesine mi arkamızdan geliyor? Yani çok bize dik dik geliyor da çok korkutucu da geliyor. Bir neden varsa soralım bence. Böyle gelmesi biraz değişik değil mi? Arkana bak, anlarsın beni. Bak bana mavi kafa. Bu Jully'yi rahat bırakacaksın. Jully benim, başkasının değil. Tamam mı? Şimdi bunu rahat bırak. Bunu ben götüreceğim ve sen buna elini bile vurmayacaksın. Anladın mı beni? Gökyüzünden farksızsın. Bir de mavi saçları var. Jully seni mi seçti seçe seçe? Bu benim eski sevgilim, tamam mı? Bu beni seçer, başkasını seçmez. Şimdi bırak bunu, yoksa ben alırım elimde, elinden, tamam mı beni? Bırak hadi. Beni dinle. Ben mavi kafa falan değilim. Bu bir. Ve benim sevgilimden ne istiyorsun? Bu benim sevgilim. Sevgilimi rahat bırak. Bu da iki. Ve senin, senin nereden sevgilin oluyor ve senin sevgilin falan değil artık. Bu benim sevgilim. Bunu ya rahat bırakırsın ya da senin kelleni kopartırım. Duydun mu beni? Bir de tehdit ediyor bizi, şaka gibisin ya. Jully gel gidiyoruz. Bak Jully, bu kim ve nereden tanışıyordunuz ve neden benim bundan haberim yok? Ol, olsaydı seni bundan koruyabilirdim. Ama şu an elimde kanıt bile yok. Ben seni nasıl koruyacaktım? Lütfen bana doğru bir hesap ver, yoksa yoksa şimdi ben seni hiç koruyamayacağım. Seni elimden alıp götürecek. Lütfen bana açıklama ver. Evet, bu benim eski sevgilim. Sen senle sevgili olmadan önce bununla olmuştuk. Ve o zaman Eli'ye bile söylememiştim.
O da şimdi beni geri istiyor ve ben ama bunu olmak istemiyorum. Çünkü seni se- çok seviyorum. Ama ben şimdi böyle anlatınca da içim kararıyor. Ne yapsam da benim peşimi bırakır diye düşünüyorum. Her gün bana gündelik mesajlar atıyor. Diyor ki seni bulacağım, seni bulacağım diye beni tehdit ediyor. Ama yapacak bir şey yok çünkü bazıları suçlu ben de olabiliyorum. Sana söylemediğim için özür dilerim Gacandı. Beni affetmezsen anlarım. Çünkü ben bunları çok sefer yaşadım. Ve şu an çok pişmanım. Of, boş ver, kendini üzme. Sen üzülünce ben üzülüyorum. Uf, ne yapsam bilmiyorum ki ama şimdi bana bunu önceden söylemen lazımdı. Şimdi sen söylemedin, ben Robert'a karşı bir sıfır yeniliyorum. Yani nasıl yani? Şimdi ben senin sahte sevgilin oluyorum. Robert da gerçek sevgilin oluyor. Yani ben seni bundan biraz sor- korumam zor olacak. Ama benim şimdi hemen sevgili olduğumuzda bilme, bilseydim o zaman şimdi ben seni koruyabilirdim. Şimdi ne yapsam bile belki seni elimden bile alabilir. Ya benle birlikte yürüyeceksin ya hiç bir, birbirimizden ayrılmayacağız ya da kesin bir zamanda bu seni benden ayıracak. Ah Jully ah. Şimdi ne yapacağız? Ne, ne yapacağız da bu Robert'tan seni kurtaracağım. Galiba ya Ellie'yi arayacağım ya da seni bundan gerçekten döverek kurtaracağım. İkisinden birini yapmak zorundayım. Kusura bakma valla. Kızıyorsan kızma hakkına sahipsin ama buna bir şey diyemem. Evet, şimdi benden uzak dur, dur ve git. Gitmezsen sonun kötü olacak. Bence Robert. Şimdi git. Defol. Defolmazsan işin bitti demektir. Seçim sana kalmıştır. Benden bu kadar. Aa, İmdat! Burada bir vampir var. Ve az olsun beni öldürmek istiyor. İmdat! Hayatını seven kaçsın. İmdat! <laughs> Neymiş efendim, vampir varmış. Bir de Jully diye sevgilim diyor, hem de vampir diyor ya, mal ya bu, yemin ediyorum mal.